Merhabalar Didem Hanım.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Çok teşekkür ediyoruz. Nasılsınız?
Çok teşekkür ederiz siz.
Bizler deyiz. Çok teşekkür ediyoruz. Azat Bey merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Bizleri ağırladınız, misafir ettiniz. Sizleri gördük, daha iyi olduk. Öncelikle çok teşekkür ediyoruz.
Şeref verdiniz.
Aynı şekilde çok çok sağ olun. Teşekkür ederiz. Biz Didem Hanım'dan başlayalım. Didem Hanım'ı tanıyalım. Didem Hanım kimdir? Bize kısaca kendinizden bahseder misiniz?
Beş yıldır Bodrum'dayım.
Çok güzel.
Kuzenimle bir yola çıktık.
Evet, kuzensiniz.
Evet. Hı hı.
<laughs> Çok güzel. Peki e, sizi tanıyalım Azat Bey.
Ben de yaklaşık bir iki yıldır Bodrum'dayım.
Evet.
İşte kuzenimle burayı açtık.
Ama siz ustasınız.
Tabii ustayım ben. Ben on dört yıldır bu işi yapıyorum.
Zaten bu işin içindeydiniz.
İstanbul'dan geldim ben tabii tabii. Yani çok iyi yerlerde, çok büyük ustalarla çalıştım. Benim en büyük artım avantajım oydu.
Evet. Böyle de güzel kendinize.
Güzel bir atmosfer yakaladık, bir ortam yakaladık.
Evet.
Burayı açtık.
Çok güzel olmuş. Bu güzel lezzetleri de tabii ki tecrübelerinizle e, birlikte birleştirerek buradaki e, misafirlerimize sunuyorsunuz. Güzel. Peki merak ediyoruz. Buraya gelen misafirlerimiz diyelim. Ev sahipliği yapıyorsunuz sonuçta. Burada ne gibi lezzetler bulabilecekler? Öncelikle o zaman e, sizden başlayalım Azat Bey. Ustamız olduğunuz için, şefimiz olduğunuz için bize biraz lezzetlerden bahseder misiniz?
Ya mekanımız öyle e, büyük mekan değil, salaş.
Hı hı.
Hani güzel bir mekan. Burada yani yüz sene önce yediğiniz Adana kebabının tadını bugün burada bulabiliyorsunuz.
Çok güzel.
Adana'mız var, kaburgamız var, pirzolamız var, yağlı karalımız var, çöp şişimiz var, kuzu ciğerimiz var.
Bütün lezzetleri sunmaya çalışmışsınız aslında.
Yani tabii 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 tabii. Yani elimizden geleni yapıyoruz. Kısıtlı menü, kaliteli güzel bir menü yaptık burada.
Güzel. Yani lezzetlerimiz, özellikle Adana'mız dedik.
Tabii tabii.
Her şey var.
Her şey on numara. Adana'mız özellikle e, kuzu eti ve kuyruk yağından oluşuyor. Dana kıyması yok içinde, makine kıyması yok içinde.
Bu güzel lezzetleri de e, bu kadar aslında e, tercih edilmenizin nedeni de güzel bir ekip olmanızdan kaynaklı olabilir.
Samimiyet ve aile ortamı yaratmaya çalışıyoruz.
Hı hı. Çok güzel. Sonuçta buraya aile olarak gelebiliyor, çocuklar gelebiliyor ve gerçekten e, gıda sektörü çok önemli. Hijyenle bir bütün, e, aldığınız malzemelerle bir bütün. Tabii ki biz merak ediyoruz, işin sırrını öğrenmek istiyoruz. E, nasıl bu kadar başarılı olabiliyorsunuz? Hem göze hem mideye hem cebe hitap ediyorsunuz. Yani aslında baktığımız zaman fiyatlar da çok uygun. Bu kadar kaliteli ürünü nasıl bu fiyatları da verebiliyoruz?
Ya e, şimdi şöyle söyleyeyim. İnsanlarla uğraşmak zor, aç insanla uğraşmak daha da zor.
Evet.
Şimdi bu işte tecrübeli olabilirim, işi biliyor olabilirim ama yani yanında eksiğini tamamlayan, sana enerji veren, tabii biri yoksa bir hiçsin.
Müşteri memnuniyeti oluyordu işte. Evet.
Şimdi kuzenimle girdik bu yola, benim bütün eksiğimi o tamamlıyor, enerjimi o veriyor.
Ne kadar güzel.
O esnaflığını sergiliyor, ben ustalığımı sergiliyorum.